Evet, yüz yataklı Acil Durum Hastanesi'ndeyiz. Aslına bakarsanız Acil Durum Hastanesi Sakarya gündeminde bundan aylar öncesinde yoktu. Çünkü böyle bir hastane planlamada yoktu. Ne oldu? AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Sakarya Milletvekili AliİhsanYavuz ve Türk İş Başkanı Ergün Atalay'ın girişimleriyle böyle bir proje hayata geçmek üzere. Nasıl oldu? Sağlık Bakanı Fahrettin Koca ile görüşüldü ve Sakarya'daki özellikle yoğun bakım ile ilgili sıkıntılar dile getirildi. Sakarya'nın bir deprem bölgesi olması dolayısıyla Acil Durum Hastanesi'nin önemi anlatıldı ve bu ikilinin girişimleri diğer Sakarya milletvekillerinin e, girişimleriyle birlikte Acil Durum Hastanesi'nde hummalı bir çalışma başladı ve artık o çalışmalarda yavaş yavaş sona doğru gelindi. Allah düşürmesin ama Allah eksikliğini de aratmasın. Şu anda yoğun bakım e, ünitesindeyiz. Sizle birlikte gireceğiz yoğun bakıma. E, şu anda çalışmaların devam ettiğini ifade etmiştim. İşte burada yoğun bakımda e, hastalar tedavi olacaklar. E, son teknolojiden de yararlanacak. E, gel Tarık, girelim içeri. E, burada gördüğünüz e, aletler, edevatlar direkt hekimin e, bilgisine de sunulacak. Dediğim gibi hastanede e, çalışmalar devam ediyor ve e, kısa bir süre içerisinde yüz yataklı Acil Durum Hastanesi'nin hayata geçmesi planlanıyor.